Hazırlayalım. Bizi neler bekliyor? Hadi gelin konuşalım. Geldik mi o zorlu dönemece?
Evet, o zaman geldi çattı. <laughs>
<laughs> Peki on dört Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşecek güneş tutulması.
Evet.
Bizi nasıl bir tutulma bekliyor Öner Beyciğim?
Evet. Bu halkalı bir güneş tutulması olacak. Yani e, güneşin dış çeperini görebileceğiz.
Hı hı.
İç kısmı tutulmuş olacak. Sadece biz göremeyeceğiz.
Hı hı.
Amerika bölgesinden daha ziyade gözlemlenecek ve haritalarında daha sonra göreceğiz ki en çok o bölge etki alacak.
Etkilenir. Hı hı.
Ama tabii terazi burcu nelerle alakalıysa biz o konularda biraz fazla yoğunlaşacağız. Biraz da zorlanabiliriz. Terazi burcu politikayla genel olarak alakalı. Çünkü kazan kazan yaratmaya çalışmak, hak, hukuk, adalet konularıyla alakalı, yargıyla bu yüzden alakalı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kişisel bazda baktığımız zaman ilişkilerle alakalı. Aynı zamanda giyim, kuşam, tekstil, şıklık, sanat konularıyla alakalı. Tutulmalar genellikle hangi burçta oluyorsa o burcun konularında bir tutulma, tutukluk, sıkışma ile alakalıdır.
Hı hı.
Hemen olduğu günden sınırlı kalmaz. Takip eden güneş tutulmaları için bir yıl, ay tutulmaları için altı aylık dönemde etkili olduğu söylenir. Ama tabii etkilerini daha çabuk göreceğiz. Çünkü terazi öncü burçlardan bir tanesi ve öncü burçlar daha ziyade olayların hızlandığı, çabuk görüldüğü, çabuk gelişmelerin olduğu zamanlardır.
Hmm.
Ee, bu tutulma esnasında e, bir Plüton gezegeniyle de dik açı olduğu için aslında bir müddettir konuştuğumuz askeri temalar, operasyonlar, bu alanlarda çok daha yoğunlaşmalar göreceğiz.
Hı hı.
Ülkemiz için de geçerli.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir Koç burcunda dolunay haritamız vardı. Oradaki hatlarını göstermiştik burada yayında.
Evet.
O hatlar üzerinde Suriye'nin de olduğu bölgeye Türkiye'nin de operasyonları var.
Operasyon düzenlendi. Aynen, aynen. Ve devam da edecek gibi görünüyor.
Ee, devam da edecek gibi gözüküyor. Bu sonbahar ayları daha evvel konuştuğumuz gibi Mars gezegeni çok etkili haritalarda e, hemen bu on dört Ekim haritasında kısmen ama yirmi sekiz Ekim'deki ay tutulması haritasında çok daha belirgin.
Hı hı.
Daha da belirgin olduğu on üç Kasım'daki yeni ay astroloji haritası. Ülkemizde çok ilgilendiren bir şekilde.
Hmm.
Dolayısıyla Mars'la temsil edilen asker, polisle ilgili konular, mücadele, bu tarz temalar, savunmayla ilgili konular pek tabii ki ön planda olacak.
Birazdan haritalar eşliğinde zaten konuşacağız tutulmanın ayrıntılarını. Özellikle ülkemizin nasıl etkileneceğini, coğrafyamızın içinde bulunduğumuz bölgenin nasıl etkileneceğini merak ediyorum.
Evet.
Öncesinde kişisel olarak e, merakımızı giderelim. Bizi nasıl etkileyecek, günlük hayatlarımıza nasıl yansımaları olacak?
Tabii. Şimdi terazi burcu hakkını aramak, hak, hukuk, adalet temalarıyla alakalı. Bu yüzden belki de bu dönemde insanlar daha fazla hakkını aramaya yönelik girişimler yapacaklar. Ama aynı zamanda ilişkilerdeki denge hususu teraziyle alakalı.
Hı hı.
Dengesiz çıkışların da e, belki sıkıntı yaratabileceği bir zaman değil, biraz daha dengeli davranmak.
Yaşanabileceği.
Öte yandan hani biraz da işin pozitif tarafına bakarsak artistik ve sanatsal konularda yeni gelişmeler bekleyebiliriz. Yeni tasarımlar, çünkü desinatörler, bütün e, hayal gücü geniş olan ve design çizenler, designerlar, modacılar, bütün bunlarla alakalı yani moda sektörü, bütün giyim kuşamla ilgili alanlarda pek tabii ki yeni bazı girişimler de bekleriz işin bir tarafında.
Hı hı. Hı hı.
Merkür bu tutulma derecesine yakın olduğu için de yeni bir takım tasarım fikirleri, belki modada yeni akımlar, bu tarz temaları da anlatır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi hani Ekim ortasından başlıyor ama takip eden birkaç ayı da etkileyecek bir şimdi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sağlık açısından da dikkat etmemiz gereken e, şeylerden evet bahsedelim yine.
Hı hı. Bölgeleri konuşalım isterseniz. Aha.
Terazi burcu vücutta bel böbrekler bölgesiyle alakalı. Dolayısıyla bu bölge bir müddettir uyardığımız bir bölgeydi. Ama bu hafta ayrıca iki tane gezegen geçişi var. Bir tanesi Venüs Başak Burcu'na geçiyor hemen on Ekim'de ve on dört Ekim civarında da Mars Akrep Burcu'na geçiyor.
Hı hı.
Yani Perşembe günü aslında geçişiyle birlikte. Mars'ın Akrep Burcu'na geçişini sağlık açısından önemsiyorum. Akrep Burcu vücutta daha ziyade genital bölgeyi temsil eder.
Hı hı.
Mesela erkeklerdeki prostat riskleriyle, işte genital bölgedeki çeşitli rahatsızlıklarla alakalıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden biraz daha bu bölgeyle ilgili sorunlarla uğraşabiliriz bu dönemde. Venüs'ün Başak Burcu'na geçişi bir sağlık açısından hani ilişkiler ve kuruntu ve bağırsaklar bölgesi arasındaki ilişkiyi çok kuruyor ama e, ne diyebiliriz bu hafta?
Hı hı.
Özellikle salı, çarşamba günleri ilişkiler manasında fazla